Herkese merhaba, ben Yui. Nasılsınız? Ben çok iyiyim. Bugünkü videomuzun konusu yine çok sevdiğim bir konu. Moda. Ama sizlere buradaki modayı değil, Japon moda anlayışını ve giyim tarzlarını anlatacağım. Sadece Uzak Doğu'nun değil, tüm dünyanın en sıra dışı ülkelerinden biri olan Japonya bu sıfatını bence oldukça hak ediyor. Eski çağlardan beri Japon giyim tarzları dünyanın geri kalanından hep farklı olmuştur. Bu durum günümüzde de devam ediyor diyebilirim. Şu an Batı kültüründen çok farklı bir moda anlayışı olmasa bile Japon gençlerin kendilerine özgü bir konumları var. Japonlar bu konuda hayli özgür bir toplum. Japon kadınlar için giyinmek bir nevi sanat. Özellikle on dokuzuncu yüzyılın ortalarından beri Japon modası batıdaki akımlardan etkilenmeye başlamış. Ama kendi kültürel kimliğini de bırakmamış. Böylece Japonya'da melez bir moda anlayışı hakim olmuş. Geleneksel motifleri el yapımı işlerle günümüze uyarlamış ve kendi modasını yaratmış. Modern Japon sokak modası oldukça zengin olduğu için kendi içinde birçok dala ayrılıyor. Bu dallardan bazılarını size örnek verebilirim. Lolita, Gyaru, Visual Kei, Angura Kei, Mary Girl. Bunun gibi birçok dal var, birçok moda anlayışı. Genç nesli her ne kadar son yıllarda Tokyo'da ortaya çıkan Harajuku'nun etkisinde olsa da Japonların geleneksel giyim anlayışı işlevsellik, sadelik ve zarafet üzerine kurulu. Marni'den Alexander Wang'e, Gucci'den Phillip Lim'e kadar pek çok marka ve sanatçıya da ilham veriyor. Japon modası dediğimde aklınıza kimonolar gelmesin. Tabii can alıcı noktasını gene kimonolar oluşturuyor ama judo kemerlerinden sakuraları anımsatan çiçek desenlerine, ejderha motiflerinden köşeli omuzlara kadar her şey modaya dahil. Gücünü minimalizmden alan Japon giyiminde materyaller de çok önemli. Japonya sokaklarında birbirinden renkli kıyafetler giymiş, cesur tarzlarıyla öne çıkan kişilere adım başı rastlamak mümkün. Bence Japon sokakları her bakımdan görülmeye değer. Ayrıca on dokuzuncu yüzyıl ortalarında olan geleneksel kıyafetlerden uzaklaşma ile birlikte sokak modasına anime karakterlerin etkisi de oldukça yerleşmiş. Düşünsenize, anime karakterleri. Sokakta yürürken kendinizi bir cosplay etkinliğinde hissetmeniz çok muhtemel. Çoğu ülkede Cadılar Bayramı'nda ya da kostüm partilerinde tercih edilecek kıyafetler Japon sokak modasının neredeyse olmazsa olmazı. Peki siz Japon modasıyla ilgili neler düşünüyorsunuz? Beğendikleriniz veya beğenmedikleriniz neler? Yorumlarda bana söylemeyi unutmayın. Böyle giyinmek ister miydiniz? Çok merak ediyorum.